Ay!
Ay ne oldu, kafana mı battı?
Ay hayır. Ya yıllardır ağzınızda ayırıp şu tokaları öyle tükürüklü haliyle saçıma takıyorsunuz. Oldu olacak kafama tükürün.
Bir asabileştin yine bu aralar.
Ay Esra!
Yine ne yahu?
Esra! Tükürüklemeden çevir şu gazeteyi, biz de okuyacağız. Ay ne meraklısınız salgılarınızı etrafa bırakmaya ya. Gelinlerinize sağlık.
Maşallah. Yine set ekibine bir sevgi pınarısın.
Niye? Ne yaptım ki ben ekibe? Söyledim kimyasal bir şey. Şu an saçıma bir test yapılsa kuaförün gen haritası çıkar. Yoksa ben set ekibine karşı hep tatlı ve samimiyimdir.
Öyle mi? Kuaförün adı ne?
Ay bana ne ya? Onunla mı uğraşacağım? O benimkini bilsin yeter.
İddianamem bu kadar sayın yargıç.
Merhaba Tufan Hocam. Merhaba ekip. Arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Lütfen netimizi doğru alalım ki aynı sahneyi 17.500 kez oynamak zorunda kalmayalım. Özellikle geçen hafta şu genç arkadaşım beni bitirdi öyle ki günlük hayatta bile kendimi flu hissediyorum. <laughs> Şşş! Sen genç arkadaşım. Ya senin gözlerin bozuk ya da yenisin tatlım.
30 bölümdür kameraman benim. Bir de adım Tevfik.
Güzel isim. Ama beyhude bir beklenti içindesin. Hiçbir oyuncu bir kameramanın, ışıkçının ya da sesçinin adını bilmez ki.
Günaydın hocam, merhaba. Tevfik ne haber? Tercan'ım, WhatsApp. Herif çat diye çıkardı 2 milyon doları. Ayaküstü gofret alır gibi iki tane ev aldı oğlum ya.
Allah daha çok versin, ne diyelim.
Daha ne verecek artık? Ben zengin değilmişim oğlum ya. İki tane ineği olup kendini zengin sanan köylü gibi illüzyonmuş benim zenginliğim oğlum.
Gönlün zengin karşım.
Lan öyle deme, en kötüsü de o laf. Hani sendin gönlü zengin olan?
Ya sen ne diyorsun ya? Ben daha bir saat önce 36 metrelik tekneden inmiş adamım.
36 metre. Wow. Benim halkım, benim emekçim her gün vapurlarda tıklım tıklım balık istifi olsun ama 36 metre teknede şımarık zengin kızıyla kıl kuyruk sevgilisi Bora iki kişi gezsin. Puh sana ya.
Ne oluyor be? Aa! Çalışmış, kazanmış demek ki babası. Girişimci adam. Tekne dollar, uzay mekiği dollar.
Vay. Bir günde zenginlerin tarafına geçtin demek ki Bora Kocabaş. Gerçek bir başyapıtsın. Sevgilinin inşaat şirketin değil de bir banka hesabın bile olmadığını öğrenince ne yapacaksın acaba sosyetenin gülü?
Ya daha bugün tanıştık kızla. Yüzük taktık sanki ha. Bakacağız.
Ya ne kadar zor ekiptekilerin isimlerini ezberlemek.
Fakirler diye mi? Emekçi olmaları, insan olmaları onları senin için yeterince önemli yapmıyor galiba.
Parça mı çalışıyorsun sen?
Yo.
Ne alakası var fakirlikle? İsimlere bak. Tarkan, Tevfik, Timur, Tercan, Tarık. Tufan Hoca telefon rehberinden mi seçti bu ekibi?
Kardeşler galiba, benziyorlar çünkü. Sigortanız var değil mi emekçi kardeşlerim?
Var abi.
Sigorta önemli. Sigorta yoksa greve gidelim. Yarın çalışmayalım, hiç sete gelmeyelim.
Yarın set yok ki zaten abi.
Eyvallah. Aa, <clears throat> sendika çok önemli. Hepiniz sendikaya üyesiniz değil mi arkadaşlar? Aferin. <laughs> Oyuncuların sendikası olsa ben de üye olacağım ama yok ki.
Var abi.
Nasıl? Var? Nerede var? Bana kimse söylemedi ya.
Merhaba, merhaba, merhaba Tevfik, merhaba Tercan.
Tarkan ben.
Yo, sen Tercan'sın, çok iyi biliyorum.
İnanın Tarkan'ım.
Eminsin.
Açılay Hanım, illa hepimizin ismini bilmek zorunda değilsiniz.
Ay, ama biliyorum. Sadece yani hepiniz birbirinize benziyorsunuz. Yani aynı suratlar, ondan karıştırıyorum.
Ha, bütün teknik ekip sizin için aynı suratlar yani öyle mi? Irkçı beyazlar der ya zencilerin hepsi aynı diye.
Ne ırkçılığı ya? Hayır, onu demek istemedim. Kardeş olduğunuz için.
Kardeş değiliz ki biz.
Ha? Bak ben emekçi dostuyumdur. Tarık, geçen gün kendime çay söylerken sen de içer misin diye sormadım mı?
Ben Tercan.
Uy. Kuaför arkadaşım nerede benim? Selami. Selami. İşte bak biliyorum. Senin adın Selami.
Adımı bilmeyin, gerek yok. Ama nazik davranın.
Ama yani şimdi ben sette istenmeyen insan mı oldum? Ama ne olur beni net çek.
Açılay Hanım, merhaba. Tanıdınız mı?
Evet. Kimsin?
Reha ben. Geçen sene sizin dizinin ışık asistanıydım.
Tanımaz mıyım Reha'cığım? Nasılsın?
Bildiğiniz gibi koşturuyoruz.
Maşallah, voltajına sağlık. Reha'cığım.
Açılay Hanım, çok vaktinizi almayayım. Çok da utanıyorum ama ya sizin diziden ayrıldığımdan beri işsizim. Eşim hamile ve sezaryen olması lazım. Dizi ekibinden 5000 lira topladı arkadaşlar sağ olsunlar. Ama bir 5000 eksik. Tamamen borç olarak. Hani sizi zorlamayacaksa. Yoksa...
Kesinlikle zorlamaz. Olur mu öyle şey?
Çok sağ olun.
Ekibe de söyle bizim. Paranın kalanını Açılay Hanım verdi de.
Tabii söylerim.
Özellikle o adı Terkan, Toraman veya Tarhan olan o üç çocuğa. Hatırladın mı onları?
Evet evet, birbirine benzeyenler.
Benzemiyorlar mı? Allah aşkına. Oh be! Oh. Ayrıca onlara dostluğun isim hatırlamakla değil, kötü günde belli olduğunu da söyle. Yazabilirim istersen.
Yok yok, aynen böyle söylerim ben.
Reha'cığım, bir tanesin. Bizim senden ne anılar ne anılar, değil mi? Bekle, parayı getiriyorum yukarıdan. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Coşkunuza sağlık. Bugün Reha ile karşılaştık. Geçen seneki ışık asistanımız Reha.
Reha?
Karısı hamileymiş. Sezaryen için arkadaşlar para toplamışlar. Diğer yarısını da ben tamamladım. Sonuçta Reha. Yani bizim Reha. Gerçi Reha size anlatmıştır.
Pardon, Reha kim?
Geçen seneki ışık asistanımız ayrılan.
Birinci bölümden beri ışık asistanı benim.
Emin misin?
Açılay bu sette hiç Reha diye biri olmadı.
Ama arkadaşlar da para vermiş.
Yok, Reha diye birini tanımıyoruz ki biz.
Açılay ya kızım, senin haberin yok mu? Bu Cihangir'in en eski dolandırıcılık yöntemidir.
Ne?
Çoğu başrol oyuncusu teknik ekibin yüzünü de ismini de hatırlamaz. Piyasada böyle tipler var. Oyuncuları bulup ben sizin şey dizisinde set ekibindendim, ışık asistanıydım deyip 3-5 kuruş para alıp ortadan yok olurlar. Klasik numaradır. Sen kaç para verdin ki buna?
5000.
Bu kadarını da duymamıştım ama. <laughs>
Ben yine de Reha'ya faydam olduğu için mutluyum.
İyi de Reha diye biri yok ki.
Kesme Tercan!
Tarkan.
Bana ne? Ben başrol oyuncusuyum. Sen bileceksin benim adımı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.